Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperek en içten dileklerimle Ramazan bayramınızı kutluyorum. Yüce Rabbimiz bu mübarek günlerin yüzü hürmetine hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza da helal yoldan borçlarını ödeyebilmeyi nasip eylesin inşallah. Ee, bu bayramı biraz buruk geçirdik ama inşallah bu pandemi sürecini, bu süreci atlattıktan sonra nice bayramlara daha huzurlu ve daha mutlu bir şekilde erişeceğiz Allah'ın izniyle. Bunun olması için de Yüce Rabbimize her zaman dua etmeliyiz. Çünkü e, hastalıkları veren şüphesiz ki Yüce Rabbimizdir. Onun şifasını verecek de ancak ve ancak O'dur. Yüce Rabbimize her zaman dualarımızı edelim. Bu süreçten kurtulmak için elimizden geldiğince tedbirlerimizi alalım. Tedbiri biz bırakmayalım. Çünkü tedbir bizden, takdir ise Allah'tandır. Malumunuz bu aralar bir video çekemedik. Çünkü bu süreçte biraz yoğunuz. İmam Hatip olarak görev yapıyoruz çünkü. Ve görevin yanında da sosyal destek grubundayız. Ondan dolayı bazı yoğunluklarımız oluyor. Bunun için de videoları biraz aksattım. Bundan dolayı sizden özür diliyorum. Kadir Gecesi için bir video çekmiştim. Çok güzel bir video. Faydalı bilgiler vardı ancak teknik bir arızadan dolayı malumunuz işte teknoloji bazen bize sıkıntı yaratabiliyor. Teknik bir arıza yaşadık ve videolar bozuldu. Ondan sonra iki defa daha videoyu çektim ama ikisinde de maalesef ki videolar bozuldu. Ondan dolayı Kadir Gecesi'nde bir video atamadık. Ama inşallah ilerleyen süreçlerde daha profesyonel şekilde, daha güzel bir şekilde videolarımızı çekip sizlerle paylaşacağız. Ee, arkadaşlar yani bildiğiniz üzere bayramı buruk geçiriyoruz ama güzel bir yanı da var. Nedir işte gittikçe bu bayramın yüzü sürmene gittikçe bakıyoruz ki e, virüsten vaka sayıları, ölüm sayıları azalmış durumda. İnşallah bu e, vaka sayılarının ve ölüm sayılarının sıfıra indiğini de hep birlikte görürüz. Yüce Rabbimiz o günleri görebilmeyi nasip eylesin inşallah. Bu bayram günlerini fırsat bilip e, Yüce Rabbimize daha fazla dua edelim. Yüce Rabbimizden bu hastalığın bizlerden ve tüm ülkemiz, tüm ülkelerden kalkması için Yüce Rabbimize her gün dua edelim inşallah. Ee, bildiğiniz üzere hastalığı veren şüphesiz ki Yüce Rabbimizdir. Onun şifasını verecek olan ancak O'dur. Dua edelim ki bu hastalıktan, bu süreçten kolay bir şekilde ve en yakın zamanda kurtulalım.
Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Yüce Rabbim daha güzel bayramlara, daha huzurlu bayramlara erişebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu mübarek bayramın yüzü hürmetine ülkemizin dört bir tarafında nöbet tutan askerimize, polisimize, güvenlik kuvvetlerimize yardım eylesin. Şehitlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlarına sabrı cemil, ecru cezir, umru davileri ihsan eylesin inşallah. Ve özellikle bu mübarek günün yüzü hürmetine şu zamanda her şeyinden vazgeçmiş, çoluk çocuğunu da arkada bırakmış sağlık çalışanlarımıza Yüce Rabbimiz yardım eylesin. İnşallah güzel bir şekilde bu hastalığı yenerek tertemiz ve huzurlu, sağlıklı bir ömür yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.